Hoş geldiniz. Ağustos ayının bu sıcak günlerinde keyifle ördüğüm bir proje oldu. E, papatya anahtarlık. Siz de e, umarım keyifle örersiniz. E, isterseniz anahtarlık olarak kullanabilirsiniz, isterseniz çanta charmı olarak değerlendirebilirsiniz. Aracınıza yine e, ayna süsü yapabilirsiniz. E, örümü çok kolay, malzemeleri e, çok az e, ve hemen örüp takabileceğiniz, kullanabileceğiniz bir e, sevimli bir anahtarlık oldu. O zaman malzemeleri hemen e, konuşalım. Bir beyaz bir de sarı e, ipimiz olacak. Koton içerikli ipler, amigurumide kullandığımız ipler. Bilen bilir zaten bu ipi gördüğü zaman. E, tüylenme, tüylenmesi az olan sert bir ip e, anahtarlık için çok daha uygun olacaktır. Daha önce yaptığımız anahtarlıklarla da yine bu ipi çok kullandık. Takip edenler, abonelerim e, bilirler. Daha sonra tığımız üç numara iki yirmi milim tığ kullandım. Siz yine kendi elinizin ayarına göre tığ tercih edebilirsiniz. İsterseniz bir işaretleyici kullanabilirsiniz. Dikmek için bir etamin iğnemiz olacak. Biraz ince bir iğne olursa daha rahat dikersiniz. Sadece papatyanın orta kısmına bir miktar çok az bir elyaf kullanacağız. Onun için de isterseniz bir elyaf cımbızı da ya da e, tığınızın arkasıyla da iterek doldurabilirsiniz. Makasımız olacak. Başka anahtarlık aparatımız olmalı. İsterseniz yine farklı aparatlar da kullanabilirsiniz. Şu tarz aparatlar kullanabilirsiniz çanta charmı için. Evet, bu kadar malzemelerimiz. İsterseniz hemen örmeye başlayalım. Önce göbekten başlayacağız. Sarı ipimizle başlıyoruz. Sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içine altı sık iğne yapacağız. Halkamızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bu aşamada ipimizi çekerek biraz sıkalım ama tam olarak kapatmayalım ki şu ilk sık iğneye batmamız kolay olsun.
Sihirli halkamızın düzgün olması için ilk sık iğneye batalım ve C C yapalım. Yani örmeyelim, ipimizi içinden geçirelim. Bu şekilde. Daha sonra her sık iğneme çift batacağım. İki kere öreceğim ve on iki sık iğneye ulaşacağım. Bir çiftimi ördüm. İkinciye de iki kere ördüm. Üçüncü çiftimi ördüm. Dördüncü çiftimi ördüm. Beşinci çiftimi örüyorum. Şurada bir tane tel mi kaçtı? Tekrar alalım. Bu sert iplerde ona dikkat edelim. Bazen tellerine ayrılabiliyor. Şu an içeri aldık mı? Evet. Ve son altıncı sık iğneme de yine çift batıyorum. Burada ipimizi artık sıkabiliriz. Ortadaki göbeğimizi kapatalım. Şimdi isterseniz bu aşamada şöyle ilmek belirleyiciler kullanabilirsiniz. Şuraya takabilirsiniz. Ya da farklı renkte bir ip yine şu şekilde koyabilirsiniz. Daha önceki projelerimizde yaptığımız gibi. Şu anda on iki sık iğneye ulaştık. Bu defa bu sırada bir tek bir çift örerek ilerleyeceğiz. Ve on sekiz sık iğneye ulaşacağız. Yani tek sayının üstüne tek, çift sayının üstüne çift öreceğiz. İşaretleyici kullanmadan da yapabilirsiniz. Bir tek örüyoruz. İkiye, ikinci sık iğneye çift. Üçüncüye tek, dördüncüye çift. Beşinciye tek, altıncıya çift, yedinciye tek, sekizinciye çift, dokuzuncuya tek, onuncuya çift, on bire tek, on ikiye çift. Evet, şu anda on sekiz sık iğneye ulaştık.
Evet, göbeğimiz için bir tarafı tamamlamış olduk. Aynısından bir tane daha öreceğiz. Fakat bunu kapatırken şöyle C C yaparak kapatalım, daha düzgün bitişi sağlarız. Yani sık iğneye batıp içinden geçiriyorum. Şu şekilde kapatalım. Bir tane de düğümümüzü atalım. Bunu bu şekilde bitiriyoruz. İpimizi kesiyoruz. Aynısından bir tane daha öreceğiz. Fakat bu defa ipi kesmeyin. Birleştirmek, e, birleştireceğiz. İkisini birbirine birleştireceğiz. Evet, göbeğimizin ikinci, e, parçasını da ördükten sonra ikisini birleştireceğiz. Ön yüzleri dış tarafa bakacak. Arka yüzlerini üst üste getireceğiz. Ve ikisini birleştireceğiz. Birleştirirken C C yöntemiyle birleştireceğiz. Yani yine, e, kaydırma yöntemini kullanacağız. Önce ilk planda şöyle bir tanesinden bakın şöyle ipimiz bu tarafta olsun. Batıyorum. Şu arkadaki ipler dikkatimizi dağıtmasın, onları daha sonra içeride gizleyeceğiz. Şöyle bir C C yapıyorum. İçinden geçiriyorum. Sonra öndeki sık iğnemden batıyorum ve karşılıklı örmeden içinden geçirerek bu iki parçamı birleştireceğim. Tam kapatmadan içini bir miktar elyafla dolduracağız. Bu şekilde devam ediyoruz. Böylelikle göbek örmediğimiz için daha düzgün, e, duracak. Şurada gene bir tel ayrıldı. Bu şekilde devam ediyoruz. Tam karşılıklı ge-, gelmesine dikkat edersek, sık iğneleri atlamazsak oldukça kolay bir şekilde birleştirmiş oluyoruz.
Çok pratik örmek. Hemen bugün siz de örün. Ya anahtarlık olarak kullanın ya çantanıza takın. Ben çantama takacağım. Çanta charmı olarak değerlendireceğim. Evet, az kaldı. Şöyle bir miktar, bakın boşluk kaldı. Tam kapatmadım. Şöyle bir boşluğum kaldı. Şu iplerimi bir kere o arkadaki fazlalık iplerimi içeriye gizleyebilirim. Şunları içeri alalım. Çok az bir miktar elyaf alıyoruz. Boncuk elyaf. Çok az bir miktar yeterli olacaktır. Şöyle zaten koyarken de kararına bakacağız. Yine elyaf cımbızıyla ya da makasınızın ucuyla, tığınızın arkasıyla bunu yerleştirebilirsiniz. Şöyle iyice bastırıyorum ki boşluk kalmasın, eşit bir miktarda dolsun. Biraz daha koyalım. Şöyle bakalım. Çok az daha alabilir. Hafif şöyle iki taraftan da, e, şişkin olsun, kabartı olsun bizim için yeterli. Evet, bu yeterli. Şimdi yine bu elyaflarımızı şöyle örmeye engel olmasın ileri doğru itelim. Şu ipimizi de, fazla ipimizi de içeri alalım. O da dikkatimizi dağıtmasın, dışarıda kalmasın. İlk ördüğümüzün bittiğimiz ipi. Örerken bize engel olmasın, biraz itelim. Evet, şimdi tekrar kapatmaya devam ediyoruz. Evet. En son yine bir düğümümüzü atıyoruz.
Düğüm atmadan yine bir C C ile bitirelim. Daha düzgün olsun. Şöyle parmağımıza da biraz şekil verebiliriz. Bir C C, bir düğüm. Evet. Şimdi ipimizi kesiyoruz. Fazla ipimizi iğnemize takalım ve içeride gizleyelim. Şöyle biraz ilerletelim ve çıkalım. Sonra bunu keselim ve şu kalan parçayı da yine içeri ittirelim. Evet, göbeğimiz bu kadar. Şöyle elimize de biraz şekillendiriyoruz elyafı. Şimdi yapraklara geçebiliriz. Evet, beyaz ipimizi aldık. Yine sihirli halkayla başlıyoruz. Sihirli halkanın içine yine altı sık iğne yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Hafif ipimizi çekelim ama, e, tam olarak yine kapatmayalım. Şöyle. Yine aynı şekilde ilk sık iğnemize batarak C C yapıyoruz, karşıya geçiriyoruz. Bu defa, e, altı sık iğnemize bir tek bir çift öreceğiz. Yine tekin üstüne tek batacağız, çiftin üstüne çift. Bir tek örüyorum. İkiye çift. Üç tek örüyorum. Dörde çift. Beşe tek örüyorum. Altıya çift. Şöyle biraz bat-, batmakta zorlandığınız sık iğneleri tığınızın, e, kalın tarafıyla genişletebilirsiniz.
Evet, bu aşamada dokuz sık iğneye ulaştık. İpimizi çekerek gerginleştirebiliriz. Ortayı kapatırız. Şimdi dokuz sık iğneden beş sıra öreceğiz. dokuz sık iğne olarak. Şu arkadaki ipimizi işaretleyici olarak kullanabiliriz. Şu ilmeğimizin içinden alarak öne geçirelim. Ve dokuz, beş sıra dokuz sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve son sık iğnemiz, bakın işaretleyiciyi içinden geçirdiğimiz sık iğne ve dokuz. Şimdi biraz şunu ortayı biraz daha sıkalım. Şimdi şu örgümüzü bir çevirelim daha rahat örmek açısından. Yaprağımızın uç kısmı ortaya çıktı bile. İşaretleyicimiz de burada. Şimdi dört sıra daha dokuz sık iğne örüyoruz. Bu şekilde dört sıra daha örelim. Evet, bakın beş sıra ördük. İşaretleyicimiz buradaydı. Şu şekilde sayarsak bir, iki, üç, dört, beş. Evet, şimdi artık keseceğiz. Hep keseceğiz. Yani üç defa kesme işlemi yapacağız. Bir örüyoruz. Bir kesiyoruz. Bir örüyoruz. Bir kesiyoruz. Son olarak bir örüyoruz. Bir kesiyoruz. Evet, şu anda tekrar altı sık iğnemiz oldu. Ve e, bir sıra altı sık iğne öreceğiz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı.
Evet. Neredeyse tamamladık. Şimdi karşılıklı, e, yapraklarımızın içine elyaf doldurmuyoruz. Daha hareketli, e, ve hoş dursun, daha, e, doğal dursun diye. İki taraflı birleştireceğiz. Bu sefer iki taraflı, e, örerek birleştireceğiz. Bakın şuradan iki sık iğne ile birleştiriyorum. Bir ve şu en son karşılıklı sık iğnelerden bir örüyorum. İki sık iğne ile birleştiriyorum. Burada üç tane sık iğnem kalıyor. Ve daha sonra bir düğüm atarak ipimi uzun kesiyorum. Çünkü göbeğimize dikeceğiz. Yapraklardan bu şekilde dokuz tane örüyoruz. Tam dokuz yaprağımız tam olarak bizim için yeterli oluyor. Şu işaretleyici olarak kullandığımız ipi de yine kısa kesip içeride gizleyebiliriz. Şu düğümlediğim yerden ipimi çıkarıyorum. İğnemize ipimizi takalım. Evet, dikerken bakın ipim şu kısımda sağdan sola doğru dikeceğim. Ve C C yapmıştık. C C'de iki sıra düz sık iğne sırası görüyoruz. İlk sırayı, ilk sıra değil, ikinci sıradan dikeceğim. Ki ön tarafta göbek düzgün bir şekilde dursun. Şimdi önce hemen bir tanesinden şöyle batalım. Bakın şuradan battık. Ve daha sonra hemen ilkinin içinden bir tane geçiriyorum. Sonra tekrar hemen arkadaki sıradaki sık iğneden batıp ortadakinden geçiyorum. Şurada iplerimizi biraz sıkmayı unutmayalım, bol kalmasın. Sonra şu üçüncü sık iğneden batıyorum ve son sık iğneyi içine alarak birleştiriyorum. Dikmemiz bu kadar kolay. Sonra bakın bu ipimi tekrar bu en son sık iğnenin içinden geçirerek arkaya alıyorum. Gördüğünüz gibi. Arkada da, arka kısımda da şöyle bir yerde bu ipimi düğümleyeceğim. Şöyle hemen dipte bir yerden batıyorum.
Buna bir kere iğneme doluyorum. İpimi düğümlüyorum ve daha sonra bu ipimi yine, burası arkası tabii ki, bu kısım ön tarafımız. Arkadan bir yerden ipimi çekip çıkarıyorum ve daha sonra onu içeride yine gizleyeceğiz. Bu şekilde yapraklarımızı yan yana burada göründüğü gibi hiç aralık kalmayacak şekilde dikeceğiz. İsterseniz bir tane daha beraber dikelim. Evet, sağdan sola doğru e, dikiyoruz demiştik. Şimdi burada bir şeye dikkat etmemiz gerekiyor. Burada sık iğne atlamıyoruz ya da yanındakine geçmiyoruz. İkinci yaprağı dikerken ilk yaprağımın son battığım sık iğnesinden başlayacağım ki e, boşluk olmasın. Hemen buradan başlıyoruz. Daha sonra yandaki sık iğneye geçiyorum. Yine ortadakinden geçiyorum. Sonra bir yanındakinden ve son sık iğnemden geçiyorum. Yine ne yapıyorum? En son battığım sık iğneden arkaya geçip düğümlüyorum. Bu şekilde dokuz tane yaprağımızı göbeğimizin etrafına dikeceğiz. Evet, oldukça kolay, hemen yapabileceğiniz bir tarif. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenmeyi, yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız çok memnun olurum. Bir dahaki projede görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.